Temelleri bin dokuz yüz altmış dört yılında Art Niyazi Aytekin'in öncülüğünde Bandırma'da atılan Aytekin Tavukçuluk, sofralık yumurta, yem üretimi, yarka yetiştiriciliği ve hububat depolama alanlarında faaliyet göstermekte, üretimin her aşamasında kaliteye öncelik vermektedir. altmış bin metrekarelik alana yayılan tesisimiz, yarka çiftliklerimiz ve hububat depolarımızda entegre bir üretim yapısına sahiptir. Yıllık yüz yirmi milyon adet sofralık yumurta üretim kapasitesine ulaşan firmamız, hijyen standartlarına uygun, denetimli ve planlı üretim süreçleriyle çalışmalarını sürdürmektedir. Aytekin Tavukçuluk, iç pazardaki güçlü dağıtım ağına ek olarak farklı ülkelere ihracat da gerçekleştirmektedir. Her aşamasında deneyim, özen ve emek barındıran bu süreç, sofralara güvenle ulaşan ürünlerle sonuçlanır. Yarım asrı aşan tecrübesiyle Aytekin Tavukçuluk, Bandırma'dan doğan bir değer olarak yoluna emin adımlarla devam etmektedir. Aytekin Tavukçuluk, güvenle gelen lezzet.